Merhaba, selam arkadaşlar. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunarım. Bugün sizlere şöyle göstereyim. Bu Crassula olarak, Crassula ovata olarak bilinen para çiçeği halk arasında. Biz bitkilerimizi hangi kürlerle böyle nasıl diyeyim sizlere aktifleştireceğiz köklerini ve yapraklarının güzel olması için neler yapıyoruz? Bugün o tarifle sizlerle birlikteyim. Şurada sizlere ben göstereyim. Akşamdan şöyle patates ayıkladım ve bu ayıkladığım bu patatesin kabuklarını şu görmüş olduğunuz 1 litrelik suyun içine bıraktım arkadaşlar. Ve üstüne bunun ben kaynak su döktüm. 24 saat bekledi burada bu. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bitkimizin kökleri aktifleşmesi için köklerine ve yapraklarına fıs fıs olarak vereceğiz. Bunları sizin gözünüzün önünde sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Şu görmüş olduğunuzda yeni ekmiştim. Bu da böyle para çiçeğim. Şöyle arkadaşlar az bir şey böyle köküne veriyoruz. Bu güzelliğimizin de verelim. Şöyle her tarafını gelecek şekilde olması gerekiyor. Bunlarla bitkimizin kökleri aktifleşecek. Bu görmüş olduğunuz bu patates kabuklarıyla arkadaşlar. Sizler de evlerinizde patateslerinizin kabuklarını ayıkladığınız zaman kesinlikle atmayın. Ve bir de şurada ben fıs fıs şişemin içine boşaltacağım. Yapraklarına da vermek istiyorum. Bunu da sizlerin gözünüzün önünüzde yapmak istiyorum. Fakat tabii ki şöyle tek elle biraz zor oluyor. Evet, şöyle koyalım. Boşaltalım fıs fıs şişemizin içine. Böylelikle bitkimizin yaprakları da daha güzel olacak. Evet, şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Bitkimizin her tarafına gelmesi gerekiyor bu fısfısımızın şöyle yapraklarını bundan hem daha parlak olacak yaprakları hem daha canlı olacak. Görmüş olduğunuz gibi şuna da verelim arkadaşlar, şu güzelliğimize de.
İnşallah bu kürle bitkiniz daha da güzel olacak. Bu para çiçeğini ben dışarıda bakıyorum arkadaşlar. Bunu kesinlikle içeride bakmayın. İçeriye aldığımız zaman yapraklarını döküyor. Dış mekanda bakarsak görmüş olduğumuz gibi daha da güzel oluyor. Ve böyle şöyle göstereyim. Şu alt yapraklarından alarak ben buna bonsai formu verdim. Hatta size şöyle göstereyim. Şu dalını da alacağım. Şuradan şunu da alacağım arkadaşlar. Daha böyle ağaç formunda olarak büyüsün. Bu güzellik 15 metreye kadar iyi bakıldığı zaman 15 metreye kadar büyüyebilen bir güzellik. Bir de şöyle bakar mısınız? Hep renk almış arkadaşlar soğuktan. Nasıl gösterebiliyor muyum? Yaprakların uçları kırmızı kırmızı renk almış. İç ortama aldığımız zaman bütün yapraklarını döküyor. Tamam, mesela kapalı balkonumuz varsa orada da bakabiliriz. Ama nasıl diyeyim sizlere, mutlaka mutlaka açıp havalandırmamız gerekiyor o bulunduğu ortamı. İç mekanda bakarsak öyle bakmamız gerekiyor bu güzelliğe. Ara ara bu kürleri de mutlaka mutlaka bütün çiçeklerimize arkadaşlar verelim. Sadece bu çiçeğimize değil, ben bu çiçeğimde gösterdim. Bu kürü, bu patates kürünü bütün bitkilerimize verebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çok çok iyi geliyor bitkilerimize bu patates kürü. Bu suyu pek sevmiyor arkadaşlar bu güzelliğimiz. Bir de ondan da sizlere bahsedeyim bu güzelliğime nasıl baktığımı. Nasıl diyeyim, fazla sulamayacaksınız. Toprağı tam kuruduktan sonra böyle nasıl diyeyim, takır takır kuruduktan sonra o zaman sulayabilirsiniz. Kesinlikle fazla fazla sulamayın. Hiç suyu sevmiyor bu güzelliğimiz. Dış mekanda baktığınız zaman gördüğünüz gibi bir o kadar daha güzel oluyor. İyi bakıldığı takdirde 4 yıl sonra çiçek de açıyor. Hem de çiçekleri nasıl diyeyim ben sizlere, beyaz ve pembe renkte çiçekleri var. O kadar bir güzel ki anlatamam arkadaşlar sizlere. Yani iyi bakıldığı takdirde 4 yıldan sonra çiçek de açıyor bu güzellik. Üretimi de çok kolaydır. Hatta sizlere nasıl diyeyim, ben şunu alacağım diyerekten söyledim. Şöyle bir tane yetişmiş dalını şuradan mesela kırarak bunu hemen toprağa gömün. İsterseniz suda köklendirin. Suda köklendirmenize bile hiç gerek yok. Hemen toprakla buluşturun derim ben. Hemen de tutuyor yani. Bakımı çok çok kolaydır. Üretimi de çok kolaydır. Hatta size şöyle söyleyeyim. Şu yapraktan mesela bak. Şunu mesela ben alıp toprağın üstüne, hatta şurada bir tane var benim, ben koymuşum toprağın üstüne. Şöyle göstereyim. Bu menekşe gibi kendiliğinden arkadaşlar böyle Kök veriyor. Ama fakat böyle yapraktan ürettiğimiz zaman biraz geç büyüyor. Şöyle ters mi dönmüş? Bu şimdi üstünü ıslayınca gömüldü galiba toprağa. Bu burada köklenecek arkadaşlar. Ama dediğim gibi yapraktan biraz geç büyüyor. Dalından kırarak ekerseniz daha güzel, yani daha çabuk ürüyor. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu patates kürünü mutlaka mutlaka yapın arkadaşlar. Bitkilerimizin köklerini aktifleştirmeye, bitkilerimizin yapraklarını canlandırmaya. Yani hem de çok kolay, hemen hemen evimizde, elimizin altında her an bulunan bir şey. Yani evimizde çöp denen bir şey yoktur bence. Kesinlikle atmayın. Ben çok faydasını gördüm. Onun için sizlerle de paylaşmak istedim bu kürü. Bu güzellik toprak da seçmiyor arkadaşlar. Her türlü toprağa ekebilirsiniz. Tabii ki kaktüs sukulent toprağı olursa daha iyi olur. Salon bitkileri için olan toprağa da ekebilirsiniz. Tabii ki her zaman dediğim gibi saksımızın alt drenaj delikleri mutlaka mutlaka açık olması gerekiyor suyu güzel tahliye edebilmesi için. Şu da yeni ektiğim halde daha ne kadar diyeyim ben bunu. Kışa girerken ekmiştim. O da büyümeye başlamış güzelliğim. O da bu yaz herhalde gelişir ve bir de nasıl diyeyim size arkadaşlar, yazın fazla güneş altında bulunmasın. Bol aydınlık, direkt güneş almayan yerde bakın bu güzelliklere. O zaman sizinkiler de daha güzel olur. Ama bu patates kürünü mutlaka mutlaka yapalım arkadaşlar. Artık böyle verdiğim kürleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerin de çiçekleriniz bir o kadar daha güzel olsun. Görmüş olduğunuz gibi kürlerimi sizlerle birlikte yapacağım. Yani sizler de görün nasıl yapılıyor, nasıl veriliyor. Dediğim gibi ben bu patatesleri doğramıştım akşamdan şöyle. Bir şişenin içine koyup üstüne de 1 litre kaynak su döktüm. 24 saat beklettikten sonra görmüş olduğunuz gibi bitkilerimize verdik arkadaşlar. Bir de yapraklarına fıs fıs yaparak şöyle. Hatta gene de yapıyorum. Şöyle bol bol alsın vitaminini yavrum. Bol bol şöyle dalları falan her yeri her yere çok çok alması gerekiyor. Hatta şu köküne de gene yapalım. Böylelikle arkadaşlar unlu bit falan da olması engellenmiş olur. Bunu nasıl yapalım arkadaşlar? Ne zaman, ne aralıklarla verebilirsiniz? Nasıl diyeyim? Ayda bir mutlaka yapın bence. Dediğim gibi hem de unlu bitlerden de korumuş olursunuz bitkimizi. Böylelikle unlu bite de maruz kalmazlar.
İnşallah sizin bitkileriniz daha da güzel olur. Sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. İnşallah bir beğeni bırakırsınız, bir like bırakırsınız. Beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun derim. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler.